Ve son olarak en iyi film ve yönetmen ödülünü açıklıyoruz. En iyi film Zombiler Vadisi. Yönetmeni Mehmet Can Acar.
Yetenekli çıktı namussuz.
Ee, babasının oğlu normaldir.
Şimdi ödülümüzü vermeden önce ödül alan filmimizden görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Hadi.
Bittin sen İrfan.
Ama çekeceksin. Sürüm sürüm sürünecek.
Bu ne böyle? Ay bakamıyorum.
Bakma sen, bakma fena olursun.
Böyle rezalet olmaz ya. Ayıptır, yazıktır.
Nesi var ya? Mis gibi film işte.
Boş ver ağam, sanattan anlamıyorlar.
Şimdi sözü ödüllü yönetmenimize bırakıyoruz.
Hadi hadi.
Neler söyleyeceksin Mehmetcan?
Ben bu ödülü yalnız ve güzel okulum için alıyorum.